Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün kardeşimle birlikte Royale High oynayacağız. Ee, bir günlük vlog olarak çekeceğim bunu. Kardeşim sen ne demek istiyorsun?
Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Sizleri seviyoruz.
Bu kadar diyeceğim. Neyse biz videomuza geçelim. Arkadaşlar bu arada yeni güncelleme geldiği için şu televizyon kumandası gelmiş ve yatağın oraya bir tane televizyon gelmiş böyle kocaman. Şu tarafta. Güzel bir şey.
Arkadaşlar açılmış.
Kendi kendine açılıyor mu yoksa biz mi açıyoruz belli değil yani. Sonra dışarı böyle yağmur yağıyor. Aslında kar yağıyordu. Yağmur yağ yağıyor gibi bir şey efekt gelmiş. Sonra bu o kadar karanlık olmuyordu. Resmen sanki hayalet evi gibi oldu baksanıza. Bir de artık dolap açılıyor yani. Açılmıyor aslında.
Ama üstüne basınca bir şeyler alabiliyoruz. Orada yazılar çıkıyor.
Evet böyle oluyor. Gerçekten güzel.
Bir de kalp çıkıyor hep.
Nasıl şey yapılıyor? Bu ne?
Çıkamıyor.
Çıkamıyorum. Çıksana. <laughs> Şunu alalım. Aldık. Yok yemeyeceğim.
Evet.
Neyse arkadaşlar.
Videomuza geçelim.
Aynen. Geçelim. Hmm.
Sabahmış ablama yanayım. Abla, abla kalk sabah oldu, bana yemek hazırla.
Ya ne oluyor ya?
Kalk bana yemek hazırla.
Sabahın daha sekizi iyi miyiz sen de?
Ya hadi ya, acıktım ama.
Tamam. Ay çık. Şimdi şu, şu. Ay bak hala oturuyorum.
Hadi televizyon izleyeceğim ben, sen bana yemeği.
Sen televizyonla keyif çatıyorsun. Ben burada yemeği hazırlıyorum ya. Yani kahvaltıyı.
Ya seviyorum ya. Çiz- en sevdiğim çizgi film de başlamış.
Bari gideyim bir elimi yüzümü yıkayayım. Şu açayım lambayı.
Ay çok güzelmiş bu çizgi filmde ya. Çok beğendim.
Şöyle elimi yüzümü yıkayayım. Ay.
Aa bu çizgi film çok güzelmiş. Bu çizgi filmi çok izleyeyim de ablam bana hep kahvaltı hazırlasın.
Ah, yıkadım. Oh. Şöyle lambamı kapatayım.
Hah, çizgi film de bitti sonunda. Neyse birazcık da bilgisayarla oynayayım.
Ay hep donuyor.
Çizgi film yetmedi, bir de bilgisayarla oynuyorsun. Aşk olsun.
Anne ya bana ne abla ya? Oynamak istiyorum ben.
Neyse ben de çayı hazırlayayım. Hı.
Değil. Aa, yine o çizgi film başladı. Çok güzel ya. Çok seviyorum. Bana şeyleri gösteriyor, hayvanları gösteriyor. Baykuşları çok severim.
Şöyle şeyi hazırlayayım.
Yağmuru izleyeyim, yağmur yağmurmuş.
Suyu.
Bu şimşek çarptı.
Suyu doldurdum.
Ben çıkıyorum balkona.
Balkon soğuk, çıkma.
Yağmur yağıyor. Gitmem lazım.
Uf.
Hemen kapattım buraları.
Açamıyorum ocağı ya, takıldı.
Ben açarım.
Ay ben açamıyorum ya. Heh, açtım açtım tamam.
Ben de burada uzanayım birazcık. Belim ağrıdı.
Şöyle ne alsam? Bundan alalım. Al.
Ver.
Okula gideceğiz biraz. Hazırlan. Saçını da tara.
Ya. Nam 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 nam.
Bunu da tadını çok seviyorum.
Ben de.
Şöyle yiyeyim.
Ah, ben bitirdim abla. Ben hazırlanıyorum okul için.
Tamam sen hazırlan.
Şuraları kapatayım da.
Bu son kaşık. Ah, bitti.
Ben giyiniyorum.
Tamam. Elimi yıkasaydım.
Ya elim yağlı değil.
Ama yine de don ay şey olmuştur yani.
Elime hep pislik mi geldi abla?
Evet.
Hayır bir kere.
Bitti. Hı. Şöyle. Bitti. Giyiniyor musun?
Evet.
Tamam. Ben de şuradan giyineyim.
Hemen şöyle kıyafetimi seçeyim. Ah tamam, giyindim. Şu lambaları da kapatayım.
Ben de giyindim.
Tamam, ben bakımımı yapayım. Yapacağım yani.
Ben de elimi yıkayayım ya. Unutmuşum elimi yıkamayı.
Hmm.
Ya abla burayın lambasını neden kapattın?
Of ne bileyim ya. La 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 la. Ay bu kremi de çok seviyorum ya. Çok güzel kokuyor.
Çok güzel kokuyor diye illa sevmek mi lazım ya?
Evet. Heh, sürdüm. Ses. Of.
Ben okuluma gidiyorum.
Tamam. Şu parfümü de sıkayım. Oh. Mis gibi koktum valla. Saçımı yapmadım. Tarak nerede? Hmm. Tarağım yok ya. Neyse. Böyle gitsem okula iyi olur bence. Evet evet şöyle. Hem ne olacak? Alt üstü okul, düğüne gitmiyorum ya. Ne yaptım ben? Kardeşim de gitmiştir şimdi beni bırakıp. Kapatamıyorum. Bütün her şeyi kapatayım. Şöyle. Allah. Şöyle şunu kapatayım. Hı. Buranın ışığını da kapatayım. Ha, ev yanıyor. Kardeşim sen burada mıydın? Gitmemiş miydin? Ev yanıyor.
Evet.
Aa!
Aa, ne oluyor? İtfaiye çağıracağım.
Aa! İmdat!
Alo itfaiyeci gel buraya çabuk çabuk evimiz yanıyor.
Aa!
Aa!
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bu bölüm için sizden altı like istiyorum. Eğer altı like gelirse bu bölümün devamını çekeceğim. Sonunu anlamayanlar olursa e, ev yanıyor ve ben de kardeşim bayılıyoruz e, şeyin altında.
Yani böyle. Bu bölüm için sizden altı like istiyorum. Görüşmek üzere. Kardeşimin kardeşim söyleyecek bir şey var mı?
Arkadaşlar sizleri çok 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 seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye.
Bay bay. Bunu unutmayın yani, sizleri çok seviyorum.